Merhaba, Bilen Otomotiv Adana ve Mersin Alfa Romeo bayisinden satış danışmanı Burak ben. Bugün sizlere Alfa Romeo Tonale'nin yenilikçi tasarım detaylarını aktaracağım. Gelin birlikte bu muhteşem aracı keşfedelim. Bu göz alıcı aracın dış tasarımı estetik ve fonksiyonellik arasında mükemmel bir denge sağlıyor. Adaptif 3+3 full LED matrix aydınlatmalar gece sürüşünde mükemmel görünüm sunarken aracın karakteristik tasarımını da vurguluyor. Full LED arka stop farları aracın arkasında güçlü etkileyici bir izlenim bırakıyor. Karartılmış arka camlar ise gizemli bir hava katarken 19 inç elmas kesim jantlar ise göz alıcı bir detay sunuyor. Kırmızı fren kaliperleri aracın sportif karakterini vurgulayarak yola çıktığınızda sizi farklı kılacak. Parlak siyah kaplama cam çıtaları aracın şıklığını ve zarafetini arttırırken Dark Mirror'ın body kit ve ön ızgara benzersiz bir görünüm sunuyor. Ve tabii ki açılabilir cam tavan ile doğanın tadını çıkarırken sürüş keyfinizi en üst seviyeye çıkarabilirsiniz. Bu yeni model Alfa Romeo'nun efsanevi geçmişinden ilham alırken gelecek vaat eden modern tasarım anlayışıyla harmanlanmıştır. Her detayıyla dikkatlice düşünülmüş bu araç sizi her sürüşte farklı bir dünyaya taşıyacak. Alfa Romeo'nun eşsiz tasarımı ve performansını keşfetmek için sizleri Bilen Otomotiv, Adana ve Mersin Alfa Romeo showroomlarımıza bekliyoruz.